Merhaba herkese. Bildiğiniz gibi ilk çocukluk dönemini anlatıyorum bir süredir birkaç videoda. Burada da artık psikososyal gelişimden bahsedeceğim ilk çocukluk dönemindeki. Fakat buraya geçmeden önce size birkaç sorum var kendinizle ilgili. Kendinizi nasıl biri olarak hissettiğinizi düşünmenizi istiyorum. Nasıl biri olarak görüyorsunuz? Kararlarınızı verebilen biri misiniz yoksa hep onaya muhtaç olan biri misiniz? Karar vermekte zorlanır mısınız? Çabalamayı sever misiniz mesela? Bağımlı bir kişilik yapınız mı var yoksa bağımsız bir kişilik yapınız mı var? Bu tür soruları kendi içinizde cevap vermenizi istiyorum. Çünkü tam da bu soruların cevabı ilk çocukluk döneminde 1,5-3 yaş arasındaki o dönemdeki psikososyal gelişimimizle ilgili. Ne demek istiyorum? Daha doğrusu Erikson ne demek istiyor bu süreçte? Şöyle, bu dönem özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemi. Yani kişi ya özerk bir kişilik, bağımsız bir kişiliği bu süreçte oluşturuyor. Bakın burası çok önemli. Gelecekte nasıl bir kişilik yapısına sahip olacağımız, özerk mi, bağımsız mı yoksa bağımlı mı olacağımız tam da 1,5-3 yaş arasında oluşuyor. Ya da bağımlı bir kişilik yapısına mı sahip olacağımız bu dönemde oluşuyor diyebiliriz. Bu süreç bağımsız bir kişilik yapısını gerçekleştirebilmemiz için önemli olan, değerli olan bir süreç. Bu süreçte çocuklarımızı da nasıl az önce kendinize soruların cevabını vermenizi istedim, aynı şekilde çocuklarınıza da dönüp bakmanızı istiyorum. Artık yavaş yavaş ben yapmak istiyorum sorularını, cümlelerini duyuyor musunuz? Kendileri bir şeyleri yapmaya çalışıyorlar mı? Peki onlar bunu yaparken siz nasıl tepkiler veriyorsunuz? Aman dur çocuğum ben elmayı sana veririm. Aman dur sen koltuğa çıkma ben seni hop diye oraya koyarım mı diyorsunuz? Yoksa ona fırsat mı veriyorsunuz? Çünkü eğer fırsat veriyorsanız çocuğun özerk gelişimini, bağımsız bir kişiliğe sahip olmasını destekliyorsunuz anlamına geliyor bu. Peki bu süreçte çocuklar sürekli kontrol edilirlerse, sürekli eleştirilirlerse ne oluyor ona bakalım. O zaman kendilerini gerçekleştiremeyen, bağımsız kişilik yapısına sahip olamayan, hep bir onay bekleyen, her zaman çabalamayı sevmeyen bir şeylere yönelik çocuklar olarak karşımıza, bireyler olarak karşımıza çıkıyorlar ileride. Kendilerine yönelik şüpheleri artıyor, bir şeyi başarabileceklerine yönelik şüpheleri artıyor desek daha doğru olur. İstediklerini yapmakta karar verebilen bir birey yapısına sahip olmuyorlar diyebiliriz. Peki bağımsız kişileri, bağımsız çocukları bağımsız bir süreç geçirtmelerini sağlamak için çocukların bizler ebeveynler olarak ne yapmalıyız? Gelin biraz da oraya yönelelim. Başlangıçta en önemli olan şey kendi yeterliliklerini, becerilerini keşfetmelerini sağlamak. Neleri seviyorlar? Top oynamayı mı seviyor? Araba sürmeyi mi seviyor çocuk? Ona fırsat vermek. Şu oyunu oyna demek değil de ona oyunu oynaması için, hangi oyuncakla oynayacağını seçmesi için fırsat vermek. Kırmızı elmayı mı seviyorsun, yeşil elmayı mı seviyorsun diye çocuğa sormak. Kıyafet alışverişine gittiğimiz zaman mesela diyelim ki ayakkabı alacağız. Çocuğa iki seçenek en azından tüm mağazayı sunmak demekten bahsetmiyorum. Ne istersen al çocuğum demek istemiyorum. Ama iki seçenek ona göstermek. Bunu mu tercih edersin, bunu mu tercih edersin diye. Kendi yiyeceklerini seçmelerini, onlara iki tane, üç tane farklı seçenek sunmak. Bundan bahsediyorum. İşte biz bunu yaptığımız zaman çocuk kendini, kendi kararlarını verebilen bir birey olarak görüyor diyebiliriz. Peki biz çocuklarımız yerine neden karar veririz? Biraz da ona bakalım. Bu seçenekleri onlara sunmak yerine, onlar yerine karar veren birçok aile var. Peki insanlar bunu neden yapıyorlar? Birincisi, bu yaştaki çocukların kendi kararlarını verme ihtiyaçları olduğunu farkında değiller. Gelişimlerinin bu aşamasında buna ihtiyaç duyduklarının, bunun değerli olduğunu farkında değiller. Bunu fark eden birçok aile tabii ki onlara biraz daha seçenek sunacaktır. İkincisi, işleri kolaylaştırmak için. Yani daha hızlı olsun diye. Evet, çok fazla işiniz var. Evet, günleriniz çok yorucu geçiyor. Ve çocuğa da durup kırmızı elma mı, yeşil elma mı diye sormak belki o an zaman kaybı olarak görülebiliyor olabilir bazı aileler için. Oysa ki onların gelişimi için, özerk, bağımsız bir kişilik yapısına sahip olmaları için çok değerli olduğunu unutmamak gerekiyor. Çocukların bir şeyi seçmekten, daha doğrusu çocuklar için her şeyi seçmeye, her şeyi onlar için yapmaktan vazgeçmemiz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Kıyafetini hop diye çocuğun üzerine giydirme, kıyafetlerini toplama, oyuncaklarını sürekli ebeveynlerin toplaması, yemeği ağzına tıkıştırma, bunlardan birazcık daha vazgeçmemiz gerekiyor. Çocuk nasıl oyuncaklarla oynayıp onları dağıtıyorsa aynı şekilde onun toplamasına da fırsat vermek. Bunun için bunu yaptığı zaman da olumlu tepkiler vermek, ne kadar güzel yaptın demek belki. Belki gülümseyerek odan tertemiz olmuş demek. Kirlilerini kirli sepetine atmasını göstermek. Aslında çocuğun bunlara ihtiyacı var ve zaten sizden gelecek komutları bekliyor. Çünkü o da bir şeyleri yapabildiğini göstermek için zaman kolluyor, fırsat kolluyor diyebiliriz.
Sabırlı olmak gerekiyor bu dönemde. Evet, belki o masayı siz hazırlarsanız, o ekmeği siz daha kolay getireceksiniz masaya. O tuzu sizin getirmeniz daha kısa zaman alacak ama çocuk da bir şeyleri yapmaya, bir şeyler için çabalamaya ihtiyaç duyuyor. Sizin için nasıl siz yemekleri koyuyorsanız o da ailesi için bir şeyler yapmak istiyor belki de. Ona fırsat vermek gerekiyor. Hatalar yapabilirler. Evet, doğru yere koymayabilirler eşyayı, kirli sepetine atmak yerine farklı bir yere atabilir çocuk karıştırıp ya da işte tuzluğu getirirken dökebilir. Hatalarına fırsat vermek gerekiyor bu dönemde. Ne demek istiyorum? Onları suçlamak değil. Bir hata olduğunda, aa evet olmadı, hadi gel burayı birlikte temizleyelim. Tamam, bir şey olmaz. Bunu temizleriz, düzenleriz, merak etme gibi tepkilerle onlara telkin etmek, şefkat göstermek, hata yaptıklarında bunun çok büyük, çok kötü bir şeymiş gibi göstermemek hata yapmanın, bunları onlara göstermek gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki yaşam hatalarla dolu. Hepimiz hatalar yapa yapa büyüyoruz. Kaç yaşında olursak olsun bir hata yaptığımızda bir ders çıkarıyoruz. Aynı şey çocuklar için de geçerli. Çocuklar hata yapmaktan korkmazlarsa gelecekte risk almaktan da, bir şeyler için çabalamaktan da korkmayan bireyler olarak yetişebilirler diyebiliriz. Hatalarından kendilerinin ders çıkarmalarına fırsat vermek gerekiyor. Yaşam becerilerini biraz da öğretmek lazım bu dönemde. İşte saçlarını kendinin taramasına izin vermek, kıyafetlerini giymesine fırsat tanımak, tercih edeceği şeyleri ona seçtirmek, hangi çizgi filmi izlemek istediğini, hangi oyuncakla oynamak istediğini. Az önce de bunlardan bahsetmiştim zaten. Çocuğa alanlar yaratmak, seçim yapabileceği, kendini gösterebileceği, kendini keşfedebileceği alanlar yaratmak bu dönemde önemli. Sorumluluklar vererek yapabilecekleri şeyleri onlara göstermek. Yani hadi ben masayı kurarken sen de şunu getir demek o dönemde bunlara çocuklara faydalı olacaktır. Bunun dışında eklemek istediğim şu var önemli olan. Biliyorsunuz ki şu an 1,5-3 yaş arası dedim. İlk çocukluk döneminin en başından ortasına kadar sayılır. Devamı da var. Erikson bu dönemi ikiye ayırmış. Biri ilk dönemde şu anlattıklarım, diğer bir videoda da ben diğer dönemi anlatacağım. O dönemde artık çocuğun girişimcilik dönemi olacak. Bu dönemde özerk bağımsız yetişen çocuk o dönemde de girişimciliğe yön verecek, oyun arkadaşları edinecek ve oyunlarda lider olma özelliğine sahip olmak isteyecek, oyun kurmak, yaratıcılığı gelişecek bu dönemde. Bir sonraki videoda da ondan bahsedecek olacağım. Biz bu dönemde şu süreç, bahsettiğim süreç içinde baktığımız zaman çocukları bağımsız yetiştirdiğimizde gelecekte de ebeveyn olarak da bağımsız olduklarını, eş olarak da bağımsız olduklarını, kendi kararlarını kendileri verebilen, kendi becerileri olan, merakları olan, kendilerine yönelik ilgileri olan insanlar ve kendi ilgilerinin farkında olan bireyler yetiştirmiş oluruz. O yüzden çok da önemli. Şimdi dönemin başında, daha doğrusu videonun başında birkaç soru sormuştum. Kendinizi nasıl görüyorsunuz diye. İşte oradaki soruların cevabı aslında tamamen bu süreçte gizli. Süreç içerisinde eğer ebeveynleriniz bu söylediğim alanlarda dikkatli yetiştirmişlerse sizi, dikkatli olmuşlarsa, size alan tanımışlarsa siz de daha bağımsız, kendine güvenen bireyler olarak yetişmiş olmuşsunuzdur. Fakat eğer kendinize karar veremeyen bireyler olarak görüyorsanız, bağımsız olmayan, daha çok başkalarının fikirlerini önemseyen, belki de dönüp bu döneme bakmak lazım. Bu dönemde acaba ebeveynleriniz her şeyi sizin yerinize mi yaptı? Sizi çok mu koruyup kolladılar? Düşmenize, kalkmanıza, yaralanmanıza fırsat vermediler mi? Onlara dikkat etmek gerekiyor diyebiliriz. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Sorularınız olursa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Merak ettikleriniz olursa yine oraya yazabilirsiniz. Sizin sorularınıza göre de farklı videolar çekebilirim. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.